Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir taş videosuyla beraberiz. Sahilde yürüyüş yaparken bir taş dikkatimi çekti. Uzaktan yeşil bir pırıltı gördüm siyah bir taşın üzerinde. İşte gördüğünüz gibi bu taş arkadaşlar pırıl pırıl parlıyor. Aslında simsiyah bir taşın içerisine sanki farklı bir taş böyle bir basınçla yapıştırılmış gibi ve o üzerine yapıştırılan bloğun içerisinde de yeşil bir taş var. İşte yeşim taşı mıdır, farklı bir yeşil oluşum mudur bilemiyorum. Evde inceleyeceğiz. Yıkayıp paklarız. Ondan sonra ışık altında onu inceleriz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir taş. Tabii burada çok fazla detaylı inceleyemiyoruz. Hava da soğuk, su da soğuk aslında. Biliyorsunuz kış ayındayız. Bir yandan rüzgar, bir yandan da elimizi ıslattığımız için soğuk bir havayla karşı karşıya kalıyoruz. Çok fazla taş varmış gibi görünse de yani öyle kayda değer bir taş yok. Sadece işte az önce bulduğum yeşil oluşum var arkadaşlar. Bakalım o ne taşı? Onu incelediğimizde bunun ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Aslında buraya sık sık geliyorum fakat çok böyle önemli taşlar olmadığı için hiçbir şekilde böyle dalgalarla kıyıya güzel taşlar vurmuyor. Bu yüzden de çok fazla burada vakit geçirmiyorum doğrusu. Sadece dediğim gibi orada yürürken o yeşil parlaklık dikkatimi çekti. Belki de bir taş değildir diye düşündüm. Yaklaştığımda taş olduğunu gördüm. Gerçekten ilginç bir taş. Onun dışında da çok fazla bir şey yok. Sizin de gördüğünüz gibi. Bakalım evde incelediğimizde neyle karşılaşacağız. Evet arkadaşlar, şu andaki ortamın ışığında gördüğünüz gibi çok fazla yeşil seçilmiyor. Aslında benim gördüğüm yeşille şu anda kamerada gözüken yeşil arasında farklılık var. Ben daha canlı görüyorum ama herhalde aydınlatmanın ışığı onu biraz solduruyor. Bakın aslında o şöyle bir yeşil, yani Bayağı parlak, pırıl pırıl bir yeşil orada ama biz şu anda böyle görmüyoruz tabii ki ortamın ışığında, gün ışığında çok daha cazibeli olarak gözüküyor. Diğer taraftan taşın diğer kısımlarında labradorit gibi parlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle sedef gibi yanar döner bir ışık var gibi sanki. Yansıma var daha doğrusu. Yansımayı daha iyi görüyorsunuz. Deniz kenarında da söylediğim gibi aslında normal bir siyah taşın içerisine farklı bir taşı oturtmuşsunuz gibi sanki. Bana öyle geliyor en azından. Bakın şu anda daha net seçiliyor. Resmen taşın içerisine sanki bastırılmış. Alttaki taş sıcakmış da üstteki taş onun üzerine bir basınçla yerleştirilmiş gibi. Aslında kırmak nasıl olur bilmiyorum. Kırıp o iki parçayı birbirinden ayırmak mümkün olur mu? Boş bir zamanım olursa çekiçle onu ikiye kırabilirim. Bir çatlak değilse mutlaka ikiye ayrılacaktır ama alttaki oluşumla üstteki oluşum birbirinden oldukça farklı. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ara ara yeşillikler oldukça fazla. Fakat kesinlikle alttaki taş ile üstteki taş birbirinden farklı. Aslında birçok taş buluyorum deniz kenarlarında. İşte bu gördüğünüz taşlar örneğin hep deniz kenarlarında gezerken, çoğu deniz demeyelim, bazen dere kenarlarında, göl kenarlarında da bulduğum oluyor. Ama böyle bir oluşuma ilk defa rastladım. Oldukça farklı. Bakın burada bir sürü taş var aslında. İçinde pembeli, siyahlı, kırmızılı, yeşilli pek çok taş var ama bu inanın onlardan biraz daha farklı. Bakın bu taşlar örneğin en beğendiğim renkli renkli taşlar. Kanalımda videolar var, bilmem izliyor musunuz? Takılarla ilgili bu tür taşlarla hiç işlemeden dahi işte bir halka takarak küçük matkaplarla bunları büyük fiyatlara satıyorlar arkadaşlar. Özellikle deniz kenarlarında, göl kenarlarında hiç işlem yapmadan dahi Takı olarak değerlendirebileceğiniz taşlar oldukça fazla. Burada da görüyorsunuz minik minik fakat renkli. Ve bunların hepsi doğal taş, yapay taş değil. Yeter ki siz bir şey yapmak isteyin. Ve bunları sonra ne yapacaksınız? Diyelim ki takı yaptınız, matkapla deldiniz. Bir şekilde sosyal medyada satabilirsiniz. İşte Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da bir kanal açabilirsiniz. Aynı benim kanalım gibi. Burada bu tanıtımı yaptıktan sonra Instagram sayfanıza yönlendirebilirsiniz ve oradan satışını yapabilirsiniz. Yani hiç de zor olmayacaktır. Yeter ki siz yapmak isteyin. Ne kadar ilginç taşlar her zaman çıkıyor. İşte bugün bulduğumuz taşı gördünüz. İçinde yeşil bir oluşum var. Bu sadece bir örnek. Belki o taşın maddi bir değeri yok ama hobi olarak değerlendirebileceğiniz güzel bir alışkanlık olarak karşınıza çıkıyor. Tabii bunu paraya da çevirmek mümkün. Parasal olarak da değerlendirebilirsiniz. İşte takı yaparak. Kanalımda da bununla ilgili videolar var. Linkini yukarıya bırakırım arkadaşlar. Topladığımız taşları nasıl satarız diye bir video, hatta birkaç tane var. Onların hepsinin linkini yukarıda bırakıyorum. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenilerle, yorumlarla destek olmayı unutmayın lütfen. Abone olmayan arkadaşlarım da abone olursa sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.